Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimde de sizlere Kur'an'ı yaşamanın öneminden bahsetmek istiyorum. İsra suresi dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Estağfirullah. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem. Şu Kur'an var ya, elinizde var olan Allah kelamı Kur'an kişiyi yolların en doğrusuna iletir. Hani namazda Yüce Rabbimizden talep ediyoruz ya, ne diyoruz? İhdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bizi en doğru yola ilet. Sırat-ı mustakime ilet. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Yani peygamberlerin gittiği o yola bizi ilet ya Rabbi. Hak yola ilet ya Rabbi. Senin rızanı kazanacağımız yola ilet ya Rabbi diyoruz. İşte Kur'an bu yolu gösteriyor. Ve yubeşşirul müminin. Ve Kur'an müminleri müjdeliyor. Hangi müminleri? اَلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ. Salih amel işleyen. Yani dünya ve ahiret için faydalı işler yapanları ve dünya hayatını Kur'an'a ve sünnete göre tanzim eden müminlerin müjdelerini ile enne lehum ecran kebira. Büyük bir mükafatla Rabbimizin sunacağı büyük mükafat. Bu cennettir, bu cennet nimetleridir, bu dünya ahiret huzuru saadetidir değerli kardeşlerim. İşte Kur'an doğru bir adres. Kişiyi, kişiyi Allah rızasına ulaştıran bir adrestir. Bakın bir başka ayet-i kerime Nisa yüz yetmiş dörtte de bundan bahsediyor Rabbimiz. Ya eyyühen nasu kad câekum burhanun min rabbikum. Ey insanlar! Rabbinizden size burhan gelmiştir, bir delil gelmiştir. Yani doğru bir adres gelmiştir diyor. Kur'an'dan bahsediyor. Yani Kur'an elinde olan bir Müslüman doğru adresi yakalamıştır. O adreste yürüyeceksin önemli olan. Ve o Kur'an'a güveneceksin kardeşim. Başka adres aramana gerek yok. Evet, Kur'an'a güvenin ve imanın sonsuz olacak ve korkmayacaksın. iki bin on altı yılında İstanbul'da Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkan, Başkanlığı ortaklaşa iyilik ödül töreni düzenlemişlerdi. Ben Deniz Tokat müftüsüyken o ödül törenine katıldım. Neydi bu ödül töreninin mahiyeti? Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı dünyanın birçok ülkesine yazı yazarak Kalıcı bir iz bırakan, güzel bir hatırası olan e, insanlar hatıralarını, hikayelerini yazıyorlar. Bir jüri tarafından bunlar inceleniyor ve yedi tanesi de ödüle layık görülüyor. O yıl bin yüz iyilik hikayesinden yedi tanesi ödül kazanmıştı. Ve bunlardan bir tanesi bugünkü sohbetime, konuma örnek teşkil ettiği için bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu yedi hikayeden birinin sahibi Avustralyalı Cousin Carlin diye bir genç bayan. Ne yapmış dedi, ödüle layık görülmüştü kardeşlerim. Bu kızcağız üniversite son sınıf öğrencisiyken eline aldığı, eline geçirdiği İngilizce Kur'an mealini baştan sona dikkatli bir şekilde okuyor ve Müslüman oluyor. Hani bizler bugün sevincimizi, üzüntümüzü sosyal medyada paylaşıyoruz ya. Bu da çok sevinçlidir. İçi içine sığmıyor ve Müslüman olduğunu sosyal medyada paylaşıyor. Tabi Hristiyanlar bundan rahatsız oluyorlar. Tepkiler üst üste geliyor, eleştiriler geliyor, hatta hakaretler geliyor. Çok zor durumda kalıyor. Fakat diyor ki beni Müslüman yapan, benim Müslüman olmama vesile olan Kur'an, şu anda benim bir derdim var, bu derdimin de devasını bana verir diyor. Bunun da bir çözümü var diyor. Tekrar okumaya başlıyor. Bunu kendisi anlatıyor sahnede, ödül töreninde bu hikayeyi. Evet, tekrar okumaya başladım diyor. Ve Fussilet suresinin otuz dördüncü ayeti kerimesine gelince diyor sevindim. İşte bulmuştum ben diyor. Ne diyordu ayet? Estağfirullah. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي أَحْسَنُ فَاِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. İyilik kötülükle bir değil, aynı değildir. Başına gelen bir kötülüğü, bir belayı iyilikle sav diyordu Allahu Teala. Başından iyilikle uzaklaştır, def et diyordu. Ola ki sana düşmanlık edenle aranızda bir dostluk doğar. Bu iyilik neticesinde bakmışsın ki bir an sıcak bir dost oluvermiş diyordu. Ve diyordu ki ben buldum. Ondan sonra ne yapıyordu? Kur'an'ın dediğini yapıyordu kardeşim. Yani kendisine tekrar bir hakaret veya eleştiri geldiği zaman cüzdanından bir dolar çıkarıyor, yakınında bulunan bir yetim yuvasına bağışlıyor. Evet, para miktar olarak küçük ama manen çok büyük. Çünkü Allah'ın emrini yerine getiriyor. Derdinin çözümünü bulmuştu, onu uyguluyordu.
Ve parası da tükeniyor. Ama ne oluyor sonuç biliyor musunuz? O başlattığı harekette paylaşıyor, yaptığı iyiliği. Diyor ki siz bana haksızlık ettikçe, siz beni eleştirdikçe ben bir yetim yuvasına para bağışı yapıyorum. Çünkü benim iman ettiğim Kur'an bana bunu söylüyor diyor. Ve bu bir tutuyor, yayılıyor ve Kuzin Karlı'nın başlattığı bu hareket, iyilik hareketi efendim bir vakfa dönüşüyor kardeşlerim. Evet, Kur'an'a güvenerek adım atmak. Kur'an'ın gösterdiği adreste Kur'an'a güvenerek yürümek. Yani Kur'an'ı yaşamak kardeşlerim. Kur'an'ı yaşamak. Evet, şimdi ben size soruyorum. Evlerimizde Kur'an okunuyor, dün de bahsettik. Ama okunan Kur'an yaşanıyor mu? Yani kısaca Kur'an'ın evimizde sözü geçiyor mu kardeşim? Eğer okuduğumuz Kur'an'ın evimizde sözü geçse, o evin evladı ana babaya saygısızlık yapamaz. El kol hareketiyle konuşamaz. Öf bile diyemez. Kur'an öyle diyor çünkü. Kur'an'da, evimizde Kur'an'ın sözü geçse ailede şiddet olmaz kardeşim. Çünkü ailede barışı temelini atıyor Kur'an-ı Kerim. Kavga olmaz ailede, israf olmaz ailede, huzursuzluk olmaz ailede Kur'an'ın sözü geçse. Evet, bunu biraz genişletelim. Ezanların okunduğu, Kur'anların okunduğu memleketlerde Kur'an'ın sözü geçse, yani Kur'an dinlense, Kur'an yaşanır hale gelse, insanlar birbirini dolandırır mı? Yalan olur mu? Kandırmak olur mu? Haksızlık olur mu? Çalmak, çırpmak olur mu? Evet, cinayetler olur mu? E bunların hepsi yasak, haram kardeşlerim. Ama maalesef Kur'an okumakla kalıyor sadece. Yaşantımıza Kur'an girmiyor, hayatımıza girmesine müsaade etmiyoruz kardeşlerim. Hayatımıza girmesine müsaade etsek hayatımız güzelleşecek. İslam coğrafyasına bir bakalım kardeşlerim ya. İçler acısı değil mi? Hatta Kur'an diliyle konuşulan ülkelerde düşünün yahu, Müslümanlar birbirini yiyor yahu. Evet, İslam diyarı, İslam beldeleri, Şam, Bağdat, Filistin, Kudüs ne hale geldi kardeşlerim? Görüyor musunuz? Allah aşkına Kur'an'ın ülkelerde sözü geçse, Kur'an'a kulak verilse terör barınabilir mi? Evet, diyeceksiniz hocam şer güçler yapıyor bunu. Allah aşkına kardeşim, sen niçin şer güçlerine kanıyorsun da niçin Kur'an'ına kulak vermiyorsun? E okuyorsun ya, yetiyor mu? E yetiyor diyorsun, yetiyor dersen böyle olur kardeşim. Onun için okuduğun Kur'an'a kulak vereceksin. Ne diyor bak Kur'an? Ne diyor? Men katale nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemi'a. Kim haksız yere bir cana kıyarsa, bir insanı öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur diyor. Kim de bir insanı hayata kazandırırsa, Bütün insanları hayata kazandırmış gibi olur diyor Kur'an. Evet, İslam beldelerinde barış olması gerekiyor mu? E Kur'an'a kulak verirse barış olacak çünkü Peygamberimiz bu barışı Medine-i Münevvere'de Kur'an'la sağlamadı mı kardeşlerim? Ve şunu demedi mi? Müslüman Müslümanın kardeşidir demedi mi? Hani o kardeşliği görebiliyor muyuz kardeşlerim? Evet, Müslümanlar bir vücudun organlarıdır diyor Peygamber Efendimiz. O vücudun organlarından biri rahatsız olsa bütün Müslümanlar onu gönlünde hissetmeli diyor. Allah aşkına İslam coğrafyasında kan var mı var, savaş var mı var, korku var mı var, endişe var mı var, açlık var mı var? Evet kardeşlerim, bunların çözülmesi lazım. Müslümanlar tekrar tekrar Kur'an'a kulak verip Kur'an bir hayat yaşamaları lazım. İşte o zaman inşallah çözüm olur, Kur'an şifa olur ve bizim ülkelerimizde İslam diyarında barışın olmasını istemeyenler, savaştan nemalananlar da eli boş döneceklerdir o zaman kardeşlerim. Ama gelin biz o barışı, biz o kardeşliği sağlamak için bir gayret gösterelim diyorum ve hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim.